Sevgili arkadaşlar, bir filozofları tanıyalım dersinde birlikteyiz. İlk tanıyacağımız filozoflardan biri Sokrates. Bu filozofları tanımak bize ne kazandıracak dediğimiz zaman paragraf sorularında özellikle filozofun düşüncelerini, yani bilgi görüşü, ahlak görüşü, sanat görüşü bizim soruyu yorumlamamızda işimize yarayacak. Dolayısıyla genellikle bilgi soruları diye ifade ettiğimiz sorularda bunlar işimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şimdi birinci filozofumuz olarak Sokrates, öncelikle Sokrates'in bir düşüncesini paylaşmakla başlayalım. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan işe önce kendisinden başlamalıdır. Öyleyse değişmek istiyorsak öncelikle kendimizi değiştirmenin yoluna bakmamız lazım. Felsefe tarihinde Sokrates'e baktığımız zaman en önemli e, düşünceleri bilgi görüşü ve ahlak görüşü olarak karşımıza çıkar. Bilgi görüşüne baktığımız zaman herkes doğru olarak kabul edebileceği kesin bilgiler mümkündür. Kesin bilgilerin mümkün olduğunu ifade eden bir anlayışa sahiptir. Bu bilgiler doğuştan gelir, doğuştan gelir. Doğuştan onun aklında var olan, aklında var olan bilgileri açığa çıkardığını savunur. Bilgileri açığa çıkarmak için diyalektik adı verilen karşılıklı konuşma sanatını uygulamıştır. Bu konuşma sanatı iki aşamadan oluşmaktadır. Bunlardan birincisi ironi diye ifade ettiğimiz kavram, ikincisi maiotik diye ifade ettiğimiz kavramdır. İroni ile bir şeyler bildiğini iddia eden kişiyi sorgulayarak aslında bir şeyler bilmediğini göstermeye çalışır. Bir şeyler bilmediğini göstermeye çalışır. Bilmediğini bildirdiği takdirde o kişinin öğrenmek için çaba sarf edeceğini görürüz. Mayotik ile de bir şeyler bilmediğini sanan kişiye çeşitli sorular sorarak o konuda aslında ne kadar bilgili olduğunu göstermeye çalışır. Dolayısıyla burada aklı kullandığından dolayı rasyonalist olarak ifade ederiz. Özellikle burada bilmemiz gereken şey, bilgilerin doğuştan getirildiğini ifade eden kavrama baktığımız zaman a priori diye ifade ettiğimiz deney öncesi bilgiler olarak karşımıza çıkar. Özellikle rasyonalizmde bunun bilme, bilinmesinde fayda var. Bütün bilgiler doğuştan getirilir ve bu bilgiler zaman içerisinde akılla ortaya çıkarılır şeklinde ifade eder rasyonalist anlayış. Ahlak anlayışına baktığımız zaman Sokrates'in insanlar eylemlerindeki amaç nedir? Mutluluktur. Amaç mutluluktur. Mutluluğa ise erdem ile ulaşılır. Erdemin bilgisine sahip olduğumuz zaman mutlu olabiliriz. Erdemin bilgisinde öncelikle insanın Sokrates'e göre kendisini bilmesi gerektiği ifade edilir. Kendini bil kavramıyla ifade edilir. Kişi kendisini tanımadıkça kendisini için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilemez. E dolayısıyla kimse bilerek kötülük işlemez. Kötülüğün nedeni bilgi eksikliğidir. Öyleyse bir insan bir kötülük yapıyor ise bunun sebebi bilgi eksikliği şeklinde ifade edilir. Yani insan Cahil ise bu insan kötülük yapabilir. Ancak bilgi sahibi olan bir insanın kötülük yapması beklenilemez. Çünkü bilgi insanı erdeme götürür şeklinde ifade eder. Kişi duruma göre davranmaz. Yani durum ahlakı diye ifade ettiğimiz bir ahlak söz konusu olamaz. Dolayısıyla kişiler ve durumlar değişmiş olsa da değerler, değerler, yasalar asla değişmez. Çünkü değerler ve yasalar kişilerden bağımsızdır. Öyleyse değerler ve yasalar kişilerden bağımsız ise, bağımsız ise burada ne vardır? Evrensel bir ahlak yasasının varlığını e, kabul etmek e, karşımıza çıkar. Öyleyse evrensel ahlak yasasının varlığını kabul edenler anlayış içerisinde Sokrates'i görebilmekteyiz. Burada Sokrates'in bir diğer sözünde bilgelik hayret etmekle başlar.